Arkadaşlar merhaba. Bugün eFootball iki bin yirmi dört oynayacağız beraber. Eski bilinen adıyla P E S iki bin yirmi dört. Sadece online oynanan bir oyun. Yani offline maçlarda yapabiliyorsunuz ama bu sınırlı. Herhangi bir kariyer modu falan yok. Kadrom bu şekilde. Hiçbir para harcamadım bu kadroyu kurmak için. O açıdan da iyi oldu yani. Oyun zaten ücretsiz biliyorsunuz. Steam'den ücretsiz şekilde indirip oynayabiliyorsunuz. Kalede Ter Stegen, sağ bek Layun, stoperler Orban ve Schuurs. Sol bek Davies, defansif orta saha iki tane Højbjerg ve, e, Gorriaran. Sağ kanat Saka, sol kanat Neymar. on numarada Messi ve ileride Lewandowski ile beraber. Fena olmayan bir kadromuz var. En azından para harcamadan kurulabilen iyi bir kadro. Daha önce onuncu klasmanda bir maç yapıp hemen yükseldim dokuzuncu klasmana. dokuzuncu klasmanda iki maç yaptım. Birisi berabere bitti. Diğerinde ise dört sıfır kazandım. Şimdi sizinle beraber maç arayalım bakalım. Yaklaşık bir otuz saniyede hemen rakibi buldu. Bu süreç oyuna ne zaman girdiğinize göre, saat kaçta girdiğinize göre tabii ki değişebilir. Ve maç başladı.
So off we go then. Luton cannot afford to slip up here. Terrific support, and they're going to need it all. So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here? Who else but Lionel Messi? I don't need to tell anyone what he's capable of. Some critics don't rate him as the best player on the planet. Um, that's because the Argentinian, for me, is on a different planet. Yeah, he'll be looking for a goal or two. He's had it nicked away. Now it's Darwin.
Saçma bir top kaybı yaptık orada.
He's orchestrated.
Şimdi tehlikeli pozisyon dışarı vurdu neyse ki.
A collective sigh of relief from the defence. Not just front foot enforcement. Pressure leads to mistake, leads to chance. And the referee has brought play back and shown him a yellow card. Layun. It's Saka. Messi. Oh, he's felt that, hasn't he? Højbjerg.
Out to the left it goes. And it's Messi. Orban. Anything, Jim, to pick out of these early exchanges? Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say. Both must have come in with a view of, of not making any early mistakes. So we're seeing some conservatism here.
Son anda rakip ayak koydu.
Now it's Darwin.
Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor. Hemen kaptık topu.
Davis. Neymar. Oh, a lovely bit of skill. It looked promising, but the final ball is just not quite right.
Top kaybı. Messi bıraktı aradan.
Here's Lewandowski. Chance to shoot!
Lewandowski ve gol. Orada bir hata yaptı.
Clinically. And they take a giant step towards the promised land.
Ve hemen değerlendirdik. Bir kademe hatası.
Well, we've seen back and the focus to make it count.
Bir ara pas ve gol.
A very tasty combination.
Top kazandık yine. Aradan yolladık. Geçmedi.
And their opener. It is a goal of real significance. Well, Peter, this now poses the question of stick or twist.
Top bizde kaldı.
Do they immediately go for another one or sit? Oh, that's a foul and the whistle's gone.
Hocam oynasaydık.
And no surprise, that's a booking. Messi considers his options.
Buradan gol olmaz ama doğrudan vuracağım yine de. Bu arada az daha oluyordu.
Goes for comfort. And it's Messi.
Messi sıyrıldı.
He's found a way through.
Yaptı ortayı, ayak koyduk.
Played it in. Liverpool looking to counter. Valda. Nunez. Great skill, that's nice. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Neymar. Messi. That pass isn't the best. And it's Messi. Bends his way through. He's left his man. Shots on here. Oh, he had to make that, and he did make it. It's a corner.
Burada riske girmedim. Korner oldu.
Newcastle with the corner. They're first. And now a sudden chance to counter.
Saka. And it's Højbjerg. And if you have just joined us, still just one goal between them. And the score is one nil. It's a pretty loose pass.
Hatası, pas hatası ve gol.
Decent hit! Sticks it away! Well, he had time to weigh up the fact that the keeper was vulnerable, and he duly clobbed him. That has certainly made things interesting. Well, this is to be expected, Peter. When you've got two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing. Excellent challenge there, uncompromising. And the counter is on. Now it's Jensen, and he's lost his man here. Jensen. Davis did just about enough to come out on top there. Neither party overly willing to compromise. Saka. The pass is intercepted. Saka. Mazraoui. The most accurate pass. And it's Messi. And here's Lewandowski. Well, that's a foul. Free kick's been given. Messi. It's a pretty loose pass. And Messi! Oh, great save. Real class. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage. Newcastle can start a counter here. And here's Messi. Rodri. Saka. Layun.
İlk yarı bitiyor. bir bir.
Half-time whistle. So half-time, and it is neither able to pull away from the other.
İyi bir maç oluyor şu ana kadar. Ben daha çok topla oynamaya çalışıyorum. Zaten topa sahip olma yüzdelerini görüyorsunuz.
On either side. It's a goodish game, this, and at half-time, it's one each.
seksen pas yapmışım. Dengeli bir maç.
It's been a decent forty-five minutes, tested certainly.
Pozisyonlar bulduk. Bir hata yaptık pas yaparken. O kadar da olur. Oyuncu değişikliği yapmış. Jetson yerine Quinoes diye birini almış.
So once again, we're underway. Shaws. Davis. And it's Neymar.
It's Højbjerg. Messi. He's not giving anything away.
Oyuncular çok ağır hareket ediyorlar.
Orban.
Benim düşündüğüm şeyi yapması için bayağı bir zaman geçiyor.
Neymar. Højbjerg. And it's Messi. And here's Lewandowski. Too much pressure, and he's lost the ball. Lewandowski really needed to concentrate on protecting the ball. Then again, he was being very closely marshalled. Højbjerg. Davies. Oh, here's a chance! And for a moment, I really was just slip up, and he was gifted a chance.
Messi'nin sağ ayağıyla vurayım dedim. Fena da gitmedi ama olmadı. Top kazandık şimdi. Neymar hemen oynadı Lewandowski'ye.
He's found some space here.
Geçmedi.
Expertly dealt with. Well, he acknowledges that he should have come up with something better there. Clearly is miffed, having made the run and not yet picked out.
Şimdi Lion. Yaptı ortayı. Leva vuramadı.
That is a brilliant interception. He's looking to set free a runner.
Topu kazanıyoruz.
Sures. The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty. Orban. Good pressure. No shortage of purpose here. It's a sharp little ball here. Good read, needed to be.
Şimdi Neymar.
Done delicately. Clinch with the rangefinder there, and evident annoyance. Well, that's down to a simple miscalculation.
Savunmada bir hata. Neyse ki seri davrandık.
Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated. Now it's Neymar.
Neymar bir çalım.
Neymar goes hurtling down that left-hand side.
Çıkardı geriye. Geçmedi.
Expertly cut out, really.
Tam olarak istediğim yere de çıkarmadı. Hocam artık faul.
The ball is loose and the chase is on. Pressing's intense and it's paid off. Good running, strong and purposeful, deftly done. He's got away. Now here's the delivery. He's made sure that's not getting through. Neymar. It's Lewandowski.
Now Davies. And here's Davies. Neymar. And here's Davies. Here is Costa.
Davies yaptı ortayı. Saka vuramadık. Højbjerg şut şansı. Højbjerg, ah be.
Keeper's not concerned by that. It was very much worth a try, and I've seen worse. That should tee him up nicely for his next attempt at least.
Top bizde. Ah, alamadık. Top yine bizde.
Lewandowski.
Lewandowski bırakamadı Messi'ye.
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
Bıraksa karşı karşıya kalacaktık. Offside yok.
Towering header!
Kafa vuruşu dışarı gitti.
And no, he couldn't find the finish. Well, we could be headed for a scenario in which next goal is the winner. That chance could have been it too. Davies. And it's Neymar. Well, that tackle was certainly sturdy.
Faul.
Little doubt, that is a foul.
Neymar bir sakatlık yaşıyor.
Interesting, he has already had his name taken once.
Müller kırmızı kart görmüş bu arada. Rakip on kişi.
And just to confirm, he is there.
Aradan bıraktık şimdi Leva Lewandowski. Harika bir gol.
Have they done it now?
iki bir öne geçiyoruz.
Could this be the final push towards the ultimate goal?
seksen dördüncü dakikada.
And you only have to see the reaction from the bench to see what that means. The manager had faith he'll deliver in situations, and he is truly pumped. There was no getting to that, no getting to it at all. Expertly done. He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper. Luton take the lead. I think this team shows great willpower and a wonderful never-say-die attitude. No other outfit can match them. They just keep going. Superb. Pass isn't the best. Yeah, it's safe to say that they just need... Højbjerg!
Højbjerg'le yine şansımı denedim.
Yes, but not by that far.
Ama olmadı.
His reputation is better than what we've just seen.
No, he wasn't going to let it pass. And that has left him in a heap.
Ve maç bitiyor. doksan dakika sonucunda Lewandowski'nin iki golüyle iki bir kazanmayı başarıyorum.
Now major tests await.
eFootball yirmi dörtte de şöyle kısa bir bakış atmış olduk. yüzde yetmiş topla oynadık. Lewandowski maçın yıldızı oldu açık ara.
And took
Bir tane hata yaptım, onda gol yedim zaten. Onun dışında zaten benim üstünlüğümde geçen bir maçtı. Bu videoluk benden bu kadar. eFootball yirmi dörde bakış attık. Oyun hakkındaki görüşlerimi de söyleyeyim, öyle kapatayım. Yani oyun akıcı. Oyun akıcı, yani oynaması rahat bir oyun ama tam olarak oyuncular istediğim serilikte değil. FIFA'da mesela oyuncular daha seri hareket ediyorlar. Daha seri paslaşabiliyorsunuz ama bu oyunda biraz daha riskli oluyor paslaşmak. Zaten golü de biraz da o yüzden yedim aslında. Oyuncular tam olarak istediğim pası vermiyorlar. İstediğim serilikte paslaşmıyorlar. Ama yine de bedava bir oyun için keyif aldığımı söylemem lazım. Siz de eğer oynamak istiyorsanız Steam'den indirip oynayabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.